Fenerbahçe genç oyuncusu Arda Güler'e üç yıllık yeni sözleşmeye imza attırdı. Henüz on üç yaşında keşfedilerek Gençlerbirliği'nden altyapıya transfer edilen Arda ile on üç Ocak iki bin yirmi bir'de de profesyonel sözleşme imzalanmıştı. Sözleşmesi iki bin yirmi üç Mayıs'ta bitecek Arda'yı özellikle Ajax ve Real Madrid şimdiden gündemine aldı. Ancak Sarı lacivertliler önlemini erkenden alarak genç oyuncu ve ailesiyle geçtiğimiz haftalarda irtibata geçmişti. Haber Global'den Sercan Hamzaoğlu'nun haberine göre on sekiz yaşından küçük olduğu için en fazla üç yıllık sözleşmeye imza atabilen Arda için hemen yeni kontrat hazırlanarak kendisine sunuldu. Çok kısa süren görüşmelerin ardından Arda Güler yeni sözleşmeyi imzaladı ve kendisini de mutlu edecek bir yıllık ücret kontrata yazıldı. Fenerbahçe kulübünün de çok kısa sürede genç yetenekle sözleşme yenilediğini duyurması bekleniyor. Diğer taraftan Fenerbahçe'nin Portekizli orta saha oyuncusu Miguel Crespo, sarı lacivertli takımdaki performansıyla Avrupa kulüplerinin de dikkatini çekti. Sarı lacivertliler Crespo için on milyon euronun altındaki teklifleri kesinlikle değerlendirmeyi düşünmüyor. Atletico Madrid'in devre arasında sarı lacivertli kulübe satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunduğu ancak Fenerbahçe'nin geri çevirdiği öğrenildi. Crespo için sezon sonunda gelecek teklifler değerlendirilecek.